Başka söz talebi. Lütfen, lütfen.
Mecliste grubu bulunan dört partinin milletvekillerinin uzun süredir üzerinde çalıştığı Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği yasa teklifi on iki grup başkan vekilinin ortak imzasıyla meclise sunuldu. Buna göre milletvekillerinin temsil niteliği bulunan programları için yapmış oldukları giderler Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesinden karşılanacak. Vekiller gelir vergisine tabi tutulmayacak.
Lütfen oturur musunuz? Lütfen. Oturur musunuz yerinize?
Bir kez seçilen milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğinin tüm haklarından ölünceye kadar faydalanabilecek.
Kanun dışı iş yapan birini koruması yasal değildir.
Başkent protokol listesinde yirmi ikinci sıradan dokuz basamak yükselecek. on üçüncü sıraya geçerek orgenerallerin üstünde olacak.
Talebi. Lütfen, lütfen.
Vekillerin resmi ziyaret ve programlarında araçlarına ambulans, itfaiye ve takipteki polis araçları gibi geçiş üstünlüğü tanınacak.
Oluyor. Çok ayıp oluyor beyler.
Sadece görev sırasında kırmızı pasaport kullanan milletvekilleri ve aileleri teklifle ömür boyu bu haktan yararlanabilecek. Halen uygulandığı gibi silah ruhsatı alabilecek. Bu ruhsatlarda süre kaydı aranmayacak. Bu belgeler için vergi ve harç alınmayacak.
Bir defa ben sormak durumundayım. İç tüzük gereği siz de izah etmek zorundasınız.
Maaşlarını üç aylık peşin almaya devam edecek ancak ölüm, Cumhurbaşkanı seçilme ve genel seçimler halinde önceden verilen üç aylık ödenek ve yolluklar geri alınmayacak. Milletvekillerinin yapamayacağı işler de belirlendi. Vekillerin yasak olmayan işleri yaparken Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği unvanını kullanamayacakları öngörüldü.
İdare amirini çağır bana o zaman. Ben buradayım.